Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımız, sanatçı niteliğini taşıyan sanatçımız son yolculuğuna uğurlandı ve birçok sanatçı vardı ve birçok sanatçı gözyaşlarıyla çok çok üzgündüler ve gözyaşları sel oldu, aktı gitti. Kız kardeşi Hülya Hanım ve dedi ki bu bir rüya olmalı dedi. O kadar üzgündü ve bizler de bir değerli sanatçımızı kaybetmenin üzüntüsünü yaşayarak haberin detaylarıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Türk pop müziği sanatçısı Ağustos'ta İstanbul'da hayatını kaybetti. Zincirlikuyu Camii'nde ikindi namazı sonrasında kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu mezarlığında defnedildi. Cenazeye Kırbağ'ın ailesi, meslektaşları, yakınları ve sevenleri katıldı. Banu Kırbağ'ın kız kardeşi Hülya Kırbağ Gürtuna'ya sanki kötü bir rüya görüyorum ama maalesef gerçek. Çok zor günler yaşadık. Bir senedir hastaydı zaten. Bir ara iyi gitti. Doktorlarımızın hepsi çok iyiydi. Fakat son zamanlarda kendisi kemoterapiyi reddetti. Kemoterapi olayından çok rahatsız oldu ve kararını verdi. Değiştirmedi kararı. Ben en son Mayıs ayında görüntülü olarak görüştüm. Hiç beğenmedim halini. Zaten on beş kilo vermişti. Yani sadece pankreasında küçücük bir şey vardı. O santimlik ve üç santimlik bir şeydi. O karaciğere, akciğere, her yerini sarmış. Bütün mesele onu rahatlatmaktı. Son günlerinde çok ağrılıydı. Artık beni uyutun diyordu. Yani ne diyebilirim ki? Benim onun yanında onu öyle görmek mahvediyordu beni. Elimden gelen her şey yoktu. Onun adına seviniyorum. Acıları bitti. Çok acı çekti ama o hayatı boyunca istediği gibi yaşayan bir insandı. Kararlarını istediği gibi verdi. Hiç kimseye boyun eğmedi. Dimdik duran bir kadındı. Zaman zaman çok kızardım ona ama şimdi bakıyorum çok haklıymış. O besteler başka türlü çıkmazdı dedi. Ve pop müzik sanatçısı Zeliha Sunal bir dönemin isyankar bir sesiydi ve Anadolu rock'ı kendine göre yorumladı. Daha sonra seçtiği müzikle alternatif bir tarzı tercih etti. Bana göre çok iyi bir şarkıcıydı dedi. Ve pop müzik sanatçısı İskender Doğan, kırk kırk beş yıllık bir arkadaşlık. Onlar iki kardeş müziğe başladıklarında gitar çalıp o günlerden bugünlere kadar kalbimizde taşıdığımız ve birlikte çalıştığımız çok değerli bir insan. Söz yazarı, bestekar Timur Selçuk'tan özel armoni dersi almış, aranjman tekniğini bilen ve gönlünde beste yapabilme kabiliyeti olan, bunları bir toplarsak adına sanatçı diyebileceğimiz işte bu etikete sahip bir kardeşimizi bugün uğurluyoruz şeklinde ifade etti ve şarkıcı Nükhet Duru ise özel bir sanat emekçisini Çok dik başlı, dik duran bir arkadaşımızı kaybettik. Nur içinde yatsın diyorum dedi. Ve bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Banu Kırbağ Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.